Molalite konusuna geldik arkadaşlar. Molalite derişim türlerinden bir tanesidir. Nerede kullanılır? Daha ziyade koligatif özelliklerde kullanılır. Koligatif özellikler derken donma noktası alçalması, kaynama noktası yükselmesi ifadelerini bulurken arkadaşlar molaliteden yararlanıyoruz. Molalite derişim türlerinden birisidir. Derişim neydi? Kısaca hatırlayalım. Derişim de bir orandır. Neyin oranıdır? Çözünen bölü, çözünen bölü çözelti olabilir arkadaşlar. Çözelti olabilir veya çözünen bölü, çözünen bölü, çözeltide çözünen bölü çözücü olabilir arkadaşlar. Bu oranlar bir nedir? Derişimdir. Molalite de derişim türlerinden bir tanesidir. Molaliteyi arkadaşlar küçük m harfiyle gösteriyoruz. N bölü G ile yazıyoruz. Burada N arkadaşlar çözünenin, çözeltideki çözünenin arkadaşlar çözünenin mol sayısıdır. Mol sayısıdır. G de arkadaşlar çözücüdür. Çözücüdür. Ama çözücünün kilogram cinsinden değeridir sevgili arkadaşlar. M'ye biz ne dedik? Molalite dedik arkadaşlar. Molalite dedik. Bunun birimi de arkadaşlar nedir? Molaldir arkadaşlar. Molalite kime benzer? Kimle karıştırılır? Molarite ile karıştırılır arkadaşlar. Molarite nasıl gösterilir? Büyük M ile gösterilir. N bölü V olarak yazılır. Burada N çözünenin mol sayısıdır yine. Buradaki V de arkadaşlar çözeltidir. Çözeltidir. Çözücü değil, çözeltidir. Ve çözeltinin litre cinsinden değeridir arkadaşlar. Daha ziyade molarite ifadesi kullanılır sorularda. Ama dediğimiz gibi koligatif özelliklerde donma noktası alçalması ve kaynama noktası yükselmesinde arkadaşlar molalite kavramını kullanacağız. Molalite ile ilgili örnek çözümüne geldik arkadaşlar. iki kilogram suya iki yüz gram sodyum hidroksit atılmış. Çözeltimin molalitesi nedir diye soruyor. Molaliteyi küçük m ile gösteriyorduk. N bölü G olarak yazıyorduk. N burada çözünenin mol sayısıydı. Bilmiyoruz. Mol sayısı nasıl bulunuyordu? N bölü M A, yani kütle bölü mol kütlesi. Kütlem burada çözünenimin iki yüz gram arkadaşlar. Mol kütlesi de kırk. iki yüz bölü kırk arkadaşlar beş mol sodyum hidroksit olarak çözünenimi bulurum arkadaşlar. Yerine yazarsam beşi arkadaşlar. G neydi? Çözücünün kilogram cinsinden değeriydi arkadaşlar. iki. iki buçuk olarak çözeltimin derişimini bulmuş oldum arkadaşlar. B şıkkında benden ne istiyor? Molarite olarak istiyor derişim türünü arkadaşlar. Ve hacmimi de diyor iki bin yirmi mililitre kabul et diyor. Molaritede ben hacmin litre olarak verilmesi gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla iki virgül sıfır iki litreye çeviriyorum arkadaşlar. Molarite formülüm nedir? N bölü V'dir. Çözünenin molünün çözeltinin litre cinsinden değerine bölümüdür. Yani yukarıda molü bulmuştuk arkadaşlar. beş bölü arkadaşlar iki virgül sıfır iki olarak yazılır. Buradan molarite değerimiz arkadaşlar iki virgül dört yüz yetmiş beş molar olarak molar olarak bulunacaktır arkadaşlar. Molalite ile ilgili ikinci örneğimiz sevgili arkadaşlar, sıfır virgül beş molal magnezyum hidroksit çözeltisi hazırlamak için dört yüz gram suda kaç gram magnezyum hidroksit çözülmelidir diye sormuş arkadaşlar. Molalite formülüm yukarıda da verilmiş. N bölü G ile gösteriliyordu. Mol sayısı çözücünün kilogram cinsinden değeri ve bu da molalite türünden derişim arkadaşlar. Benden ne istiyor? Kaç gram magnezyum hidroksit çözülmüştür diyor. Magnezyum hidroksitin kütlesini istiyor. Kütlesini bulmak için mol sayısını bulmam lazım. Magnezyum hidroksitin arkadaşlar. Magnezyum hidroksit mol sayısını molalite formülünden bulabilirim. Molaliteyi kaç olarak vermiş? sıfır virgül beş molal olarak vermiş. Yerine yazıyorum arkadaşlar. Mol sayısını istiyorum zaten. G de nedir? Çözücünün kilogram cinsinden değeriydi. O zaman dört yüz gramı sıfır virgül dört kilogram olarak yazdım. Buradan magnezyum hidroksitimin arkadaşlar mol sayısını sıfır virgül iki olarak buluyorum. bir mol magnezyum hidroksitim arkadaşlar kaç gramdı? Soruda verilmiş. elli sekiz gram bölü mol arkadaşlar. O zaman benim molüm kaç? sıfır virgül iki mol. sıfır virgül iki molüm kaç gram olur arkadaşlar? sıfır virgül iki katı elli sekizin sıfır virgül iki katı arkadaşlar kaç olur? on bir virgül altı gram magnezyum hidroksit alınmalıdır ki sıfır virgül beş molal magnezyum hidroksit çözeltisi elde edilsin arkadaşlar. Molalite ile ilgili üçüncü örneğimiz bir virgül iki gram magnezyum sülfat elli gram suda çözülerek bir çözelti hazırlanıyor. Buna göre bu çözeltinin molal derişimi kaçtır diye sormuş. Molalite formülümüz küçük m eşittir küçük n bölü g idi arkadaşlar. Buradan biz mol sayısını bilmiyoruz arkadaşlar. Öncelikle mol sayısını bulalım. Mol ne demektir? Kütle bölü mol kütlesidir arkadaşlar. Kütle magnezyum sülfatın bir virgül iki gramdır arkadaşlar. Mol kütlesi de yüz yirmi gramdır. Dolayısıyla mol sayım sıfır virgül sıfır bir mol olarak bulunur magnezyum sülfat için. Yerine yazarsam arkadaşlar sıfır virgül sıfır bir molü G neydi? Çözücünün kilogram cinsinden değeriydi. elli gram sıfır virgül sıfır beş kilogram yapar arkadaşlar. Buradan da sıfır virgül iki molal olarak çözeltimin magnezyum sülfat derişimi bulunmuş olur arkadaşlar.
Koligatif özellikler nedir? Koligatif özellikler arkadaşlar bir çözelti çözünenin cinsine bağlı olmayıp tanecik derişimine bağlı olan özelliklere biz ne diyoruz? Koligatif özellikler diyoruz arkadaşlar. Bir sıvıda katı bir madde çözülmüş olsun. Kaynama noktasında nasıl bir değişim bekliyorum? Kaynama noktası artacak arkadaşlar. Çözünenin derişimi arttıkça. Başka, eğer çözünen maddem iyonikse arkadaşlar, iyonikse iyonlarına ayrışıyorsa iletkenliğimin de iletkenliğimin de artmasını bekliyorum çözünen derişimi arttıkça. Donma noktası ne olacaktır arkadaşlar? Donma noktası alçalacaktır. Çözeltinin yine buhar basıncı da ne olacaktır arkadaşlar? Çözünenin derişimi arttıkça azalacaktır. Koligatif özellikler çözünenin derişimine bağlı olan özelliklerden arkadaşlar. Çözünenin cinsine, türüne bağlı değil, çözünenin derişimine bağlı özellikler. Kimlerdi bu koligatif özellikler arkadaşlar? Donma noktası alçalması, kaynama noktası yükselmesi, buhar basıncı düşmesi, iletkenlik ve burada yazılmayan ozmotik basınç arkadaşlar koligatif özelliklerdendi. Yani derişim değiştikçe değişen özelliklerdendi arkadaşlar. Koligatif özellikler çözeltideki çözünenin tanecik derişimine bağlı olan özelliklerdi. Dolayısıyla tanecik derişimlerinin nasıl hesaplandığını bulalım arkadaşlar. Saf suyumuz bir çözücüdür. Çözücüde tanecik derişimi olmaz. sıfır virgül beş molar sodyum klorür arkadaşlar bire bir iyonlaştığı için sıfır virgül beş molar sodyum sıfır virgül beş molar klor vardır. Toplam tanecik derişimi bir molardır. bir molar magnezyum nitrat arkadaşlar katsayıları bire ikidir. bir molar magnezyum iki molar nitrat, toplam tanecik derişimim üç molardır. Burada arkadaşlar sıfır virgül beş molar alüminyum nitratta yine sıfır virgül beş molar alüminyum ve katsayılarla orantılı bir buçuk molar nitrat vardır. Toplam derişimim iki molardır arkadaşlar. Koligatif özellikler çözünenin derişimine bağlı olan özellikleriydi arkadaşlar. Bu derişimlerin nasıl bulunduğunu görelim. Saf suyumuz çözücü olduğu için bunun tanecik derişimi yoktur arkadaşlar. sıfır virgül beş molar sodyum klorürdeki tanecik derişimimiz sıfır virgül beş molar sodyum ve sıfır virgül beş molar klordur. Toplamı bir molardır arkadaşlar.
bir molar magnezyum nitrat arkadaşlar bire iki oranında iyonlaştığı için bir molar magnezyum iki molarda nitrat vardır. Toplam derişimim üç molardır. sıfır virgül beş molar alüminyum nitrat arkadaşlar bire üç iyonlaştığı için sıfır virgül beş molar alüminyum bir buçuk molarda nitrat vardır. Toplam derişimim iki molardır. Burada arkadaşlar şeker moleküler çözündüğünden, iyonlaşmadığından, parçalanmadığından baştaki molarite arkadaşlar tanecik molaritesine eşittir. Alkol için de aynı şey geçerlidir. Alkol de sulu çözeltilerde arkadaşlar moleküler çözünür, iyonlaşmaz, parçalanmaz. Baştaki derişimi sondaki derişime eşittir arkadaşlar diyoruz. Koligatif özelliklerin değerlendirmesini arkadaşlar molalite üzerinden yapmamız lazım. Fakat birçok soruda molarite üzerinden yaptığı için biz de burada molarite üzerinden yapmış olduk arkadaşlar. Çözeltide çözünenlerin tanecik derişimi arkadaşlar koligatif özellikleri nasıl etkiliyor onu görüyoruz. bir molar tanecik derişimim var. Suyum normalde sıfır santigrat derecede donarken bir molar çözünenim varsa eksi A'da donarken üç molar çözünenim varsa eksi üç A'da donacaktır. iki molar çözünenim varsa eksi iki A'da donacaktır. bir molar çözünenim var eksi A'da donacaktır arkadaşlar. Ve yine kaynama noktasına bakarsak arkadaşlar suda bir katı çözdüğümüzde arkadaşlar kaynama noktası yükselecektir. Ve bir molarda B kadar yükseliyorsa, yüzün üstüne çıkıyorsa üç molarda üç B kadar yükselecektir. iki molarda iki B kadar yükselecek. bir molarda B kadar yükselecektir arkadaşlar. Buhar basıncında ne bekliyorum? Alçalma bekliyorum arkadaşlar. Yine bir molarda C kadar bir alçalma varsa arkadaşlar üç molarda üç C kadar, iki molarda iki C kadar, bir molarda C kadar bir alçalma bekliyorum arkadaşlar. İletkenlik olayına geldiğimizde bir molarda eğer iletkenliğim D ise arkadaşlar üç molarda üç D kadar, iki molarda iki D kadar, bir molarda burada sevgili arkadaşlar şekerimiz iyonlaşmadığı için bir molar olsa da iletkenliği ne yapmayacaktır? Şeker etkilemeyecektir diyoruz. Aynı şey alkol için de geçerlidir arkadaşlar. Taneciklerin derişimine bağlı koligatif özellikleri incelemiş olduk. Çözünenin tanecik derişimlerini buldum arkadaşlar. Bu derişimlere göre koligatif özelliklerin nasıl değişeceğini incelemeye çalışalım. Çözünenin bir molar iken donma noktası nasıl değişir? Donma noktasında düşme bekliyorum. Çözünen varsa çözücümde arkadaşlar. Dolayısıyla bir molarda A kadar bir düşüş oluyorsa üç molarda üç A kadar düşüş olacak. iki molarda iki A kadar, bir molarda yine A kadar düşüş olacak. Burada çözünenin türü cinsi önemli değil arkadaşlar. Kaynama noktasına geldiğimizde arkadaşlar suyum normalde yüz santigrat derecede kaynar. Kaynama noktasında yükselme bekliyorum. Suda bir madde çözdüğümde bir molar ise yüz artı B'de kaynamaya başlayacak arkadaşlar. üç molar ise yüz artı üç B'de kaynamaya başlayacak. iki molar ise yüz artı iki B'de, bir molar ise yüz artı B'de kaynamaya başlayacak. Burada da yine çözünenin türü önemli değil arkadaşlar. Suyum normalde otuz milimetre civada arkadaşlar ne olacaktır? Basınç gösterecektir arkadaşlar. yirmi beş santigrat derece için mesela. Çözünenim bir molar iken otuz eksi C'de olacaktır. Düşüş olacaktır. üç molar iken otuz eksi üç C, iki molarda otuz eksi iki C, bir molarda arkadaşlar otuz eksi C olacaktır buhar basıncım. Sevgili arkadaşlar, iletkenlik nedir? Çözeltideki iyon sayısıyla ilgiliydi. Bu da yine derişimle alakalı. Çözeltide çözünen iyonların derişimiyle alakalı. Dolayısıyla bir molarda D ise iletkenlik, üç molarda üç D'dir, iki molarda iki D'dir arkadaşlar. Burada şekerin arkadaşlar bir molar olduğunu görüyoruz. Şeker iyonlaşmadığı için bir molar olsa da arkadaşlar burada iletkenliği etkilemeyecektir diyoruz. Yine aynı şey alkol için de geçerlidir arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda arkadaşlar alkolün verileri diğerleri gibi düşünülemez. Yukarıdaki tabloda çünkü biz ne dedik? Katı bir madde çözündüğünde vurgusunu yapmıştık arkadaşlar. O yüzden alkolün satırı alkol sıvı olduğu için boş bırakıldı. Hatta çözünen maddemizi uçucu olmayan bir katı olarak düşünmek en doğrusu olur arkadaşlar. Yani çözünenimiz sıvı değil, uçucu bir katı değil, uçucu olmayan bir katı olarak düşünülmeli arkadaşlar. Sıvı sıvı homojen karışımlarında iki ayrı kaynama noktası vardır mesela arkadaşlar. Alkollü suyumuzda, alkollü suyumuzda arkadaşlar alkol önce yetmiş sekiz santigrat derece civarında kaynar. Daha sonra arkadaşlar suyumuz yüz santigrat derece civarında kaynayacaktır. Yine alkollü suyumuzun buhar basıncını düşünürsek arkadaşlar, normalde sadece saf su olsaydı arkadaşlar, saf su olsaydı suyumuzun yirmi beş santigrat derecede doygun buhar basıncı arkadaşlar P su sıfır olarak yazarız. otuz milimetre civadır. Eğer bu yirmi beş santigrat derecede sadece saf alkol olsa arkadaşlar, alkolümüzün doygun buhar basıncı arkadaşlar altmış milimetre civa olacaktır. Alkollü su çözeltimizin arkadaşlar buhar basıncı nedir? Suyun kısmi buhar basıncıyla alkolün kısmi buhar basınçlarının toplamıdır arkadaşlar. Bu değer X olsa arkadaşlar bu X değeri saf suyunkinden büyük ve saf alkolünkinden arkadaşlar nedir? Küçük olacaktır. Yani otuz ile altmış arasında olacaktır arkadaşlar çözeltimizin buhar basıncı.
Çözeltilerin kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalması olaylarında arkadaşlar derişimini aldığımız çözünenimiz arkadaşlar uçucu olmayan bir katıdır. Evet. Çözünenin özelliği arkadaşlar uçucu olmayan katıdır. Yani sıvı değildir ve uçucu olan bir katı değildir. Uçucu olmayan katıdır arkadaşlar. Koligatif özelliklerden birincisi kaynama noktası yükselmesi arkadaşlar. Buna ebulliyoskopi de diyoruz. Standart şartlarda yüzümüz arkadaşlar ne olacaktır? yüz santigrat derecede kaynayacaktır. Eğer suyumuza şeker veya tuz gibi bir madde attığımız arkadaşlar yüz beş santigrat derece gibi, yüz iki, yüz altı gibi farklı sıcaklıkta kaynamaya başlayacaktır arkadaşlar. Kaynama noktasındaki yükselme kime bağlıdır? Kime bağlıdır arkadaşlar? K çarpı I çarpı M değerlerine bağlıdır. Kime bağlıdır? K burada arkadaşlar sıfır elli ikidir su için. Eğer alkol olsa daha farklı bir sabit olur arkadaşlar. I de nedir arkadaşlar? I de tanecik sayısıdır. Buradaki M de bir derişim türünden molalitedir arkadaşlar. Koligatif özelliklerden ikincisi arkadaşlar donma noktası alçalmasıdır. Buna kriyoskopi de denmektedir. Suyumuz normalde sıfır santigrat derecede donmaktadır arkadaşlar. Suya çözünen katı bir madde atıldığında şeker veya tuz gibi donma noktamız alçalacak, düşecek. Eksi beş gibi, eksi iki gibi, eksi sekiz gibi arkadaşlar. Dolayısıyla biz donma noktası alçalmasını bulurken arkadaşlar delta T denkleminden yararlanıyoruz. Delta T kime bağlıdır arkadaşlar? Kime bağlıdır? K çarpı I çarpı M'ye bağlıdır. Yani donma noktası alçalması arkadaşlar kime bağlıdır? K burada donma noktası alçalması sabitidir. Çözücüye göre değişir. Su için bir nokta seksen altıdır. I de tanecik sayısıdır arkadaşlar. Toplam çözeltideki tanecik sayısıdır. M de burada derişimdir. Molalite türünden arkadaşlar. Koligatif özelliklerle ilgili bir örnek çözümünü inceleyelim arkadaşlar. iki kilogram suya ne yapılmış? yüz yirmi gram sodyum hidroksit atılmış arkadaşlar. Sodyum hidroksitin mol kütlesi kırk gram. Kaynama noktasını bulunuz diyor arkadaşlar. Suya çözücümüze katı atılmış arkadaşlar ve çözülmüş. Kaynama noktasının yükselmesini bekliyorum. Yüzün üzerine bir değer olmasını bekliyorum. Bu artış ne ile ilgili arkadaşlar? Delta T ile ilgili. Delta T kime bağlı? Kime bağlı arkadaşlar? K çarpı I çarpı M'ye bağlı. Hemen şunu yine söyleyelim. Çözeltilerimizin kaynama noktası değil, kaynamaya başlama noktası olur arkadaşlar. Çünkü değişir. K burada çözücüye göre değişen bir sabittir. Su için sıfır elli ikidir arkadaşlar. I de çözünen maddenin sayısıdır. Bir tane sodyum hidroksitte kaç tane tanecik oluşur suda iyonlaştığında arkadaşlar? iki tane olacaktır. Dolayısıyla tanecik sayım ikidir. M molalitedir derişim türünden.
Molalitem N bölü G'dir arkadaşlar. G çözücünün kilogram cinsinden değeri biliyorum. Mol sayımı bulayım arkadaşlar. Mol sayım da nedir? N bölü M A'dır. Kütle bölü mol kütlesidir. Kütlem yüz yirmidir. Mol kütlem kırktır. Dolayısıyla sodyum hidroksitimin mol sayısı üç moldür. üçü yerine yazarsam arkadaşlar çözeltimin derişimi bir buçuk molal olarak bulunacaktır. Molaliteyi yerine yazarsak arkadaşlar bir buçuğu. Buradan delta T'miz bir virgül elli altı olacaktır arkadaşlar. Bu ne demektir? Çözeltimiz yüz santigrat derecede değil, yüzün üstünde bir virgül elli altı kadar üstünde, yani yüz bir virgül elli altı santigrat derecede kaynamaya başlayacaktır arkadaşlar. B şıkkında donma noktasını bulunuz demiş arkadaşlar. Çözeltiler için donma noktası değil de donmaya başlama noktası demek daha doğru olur arkadaşlar. Suyumuz sıfır santigrat derecede donarken sulu çözeltimizin suda bir katı madde çözülmüşse sıfırın altında donmasını bekliyorum. Sıfırın altında kaçta donacak? Sıfırın altında delta T kadar aşağıda donacak arkadaşlar. Delta T kime bağlı? Delta T arkadaşlar kime bağlı? K çarpı I çarpı M'ye bağlı. Burada K çözücüye bağlı olan bir sabit. Su için donma noktası alçalması sabit arkadaşlar. bir seksen altı. bir seksen altıyı yazıyorum. Önde eksisiyle beraber. Çarpı I yukarıdaki sodyum hidroksit suya atılmıştı. Tanecik sayısı dolayısıyla iki idi. Sodyum artı hidroksit eksi olarak. Molalitemizi yine yukarıda bulmuştuk arkadaşlar. N bölü G idi. Mol sayımız üçtü. Çözücümüzün kilogram cinsinden değeri iki idi. Burada molalitemiz, derişimimiz bir buçuk idi. bir buçuğu da yazdığımızda arkadaşlar bulduğumuz donma noktası alçalması beş virgül elli sekizdir. Yani bizim sodyum hidroksitli sulu çözeltimiz arkadaşlar sıfırın altında eksi beş virgül elli sekiz santigrat derecede donmaya başlayacaktır arkadaşlar. İkinci örneğimizde beş yüz gram suda bir mol alüminyum nitrat çözünüyor. Kaynama noktası nedir diye sormuş. Çözeltiler için kaynama noktası değil de kaynamaya başlama noktası demek daha uygun demiştik arkadaşlar. Burada bir çözücüde suda katı bir madde çözündüğünden kaynama noktasını, kaynamaya başlama noktasını yüzün üstünde olması gerekir diye düşünüyorum. Yüzün üstünde kaç derecede kaynamaya başlayacak? Yüzün üstünde delta T kadar bir derecede kaynayacak arkadaşlar. Delta T kime bağlı? K çarpı I çarpı M'ye bağlı arkadaşlar. K çözücüler için değişiyor. Su için arkadaşlar sıfır elli ikide kaynama noktası yükselmesi sabit arkadaşlar. E, I de nedir? I de tanecik sayısıdır. Alüminyum nitrat, bir tane alüminyum nitrat suda çözündüğünde arkadaşlar kaç tane iyon oluşursa Tanecik sayısı odur. Bir tane alüminyum oluştu. üç tane de nitrat iyonu oluştu. Toplam arkadaşlar bu bir mol ise buradaki dört mol olur. Tanecik sayım dörttür yani arkadaşlar. Gelelim molaliteye arkadaşlar. Molalite nedir? N bölü G'dir arkadaşlar. G de benim mol sayımdır. Alüminyum nitratın mol sayısı birdir. G de çözücünün kilogram cinsinden değeridir arkadaşlar. sıfır virgül beş. Buradan molalite sevgili arkadaşlar iki olarak çıkacaktır. iki de yerine yazarsak arkadaşlar sıfır virgül elli iki çarpı dört çarpı ikiden bulduğumuz sonuç arkadaşlar dört virgül on altı olacaktır. Yani benim kaynamaya başlama noktam arkadaşlar yüzün üstünde dört nokta on altıdır. O zaman yüz dört nokta on altı santigrat derecede çözeltim kaynamaya başlar diyebilirim. B şıkkında arkadaşlar donma noktasını bulunuz demiş. Çözeltiler için donmaya başlama noktası ifadesi daha doğrudur demiştik arkadaşlar. Su sıfır santigrat derecede donuyor. Katı bir madde çözündüğü için sıfırın altında donmasını bekliyorum. Sıfırın altında kaçta donar? Sıfırın altında delta T kadar bir değerde donar. Delta T kime bağlı arkadaşlar? Delta T kime bağlı? K çarpı I çarpı M'ye bağlı. K'nin önünde bir eksilik var. Formülden arkadaşlar sıfırın altında olduğunu ifade etmek için. K değerimiz bir nokta seksen altı su için. I sayısı arkadaşlar alüminyum nitratı düşünüyorum. Bir tane alüminyum iyonlaştı ve üç tane nitratım iyonlaştı. Toplam iyon sayım arkadaşlar dört mol. Bir taneden dört tane. Dolayısıyla tanecik sayım dörttür. Molalitemi de yine yukarıda bulmuştum arkadaşlar. Molalite N bölü G idi. Mol sayım birdi. Suyum beş yüz gramdı. Yani sıfır virgül beş kilogramdı. Kilograma çeviriyorum ve buradan molalite iki bulmuştum. iki olduğunda arkadaşlar cevabım eksi on dört virgül seksen sekiz olacaktır. Sulu sodyum hidroksit çözeltim sıfırın altında on dört virgül seksen sekizde donmaya başlayacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. dört yüz gram suda sıfır virgül beş mol şeker çözülüyor. Çözeltinin donma noktası yani donmaya başlama noktası nedir diye sormuş arkadaşlar. Çözeltimiz suda çözünen, sıvıda çözünen bir katı olduğu için sıfırın altında kaçta donar diye düşünüyorum. Sıfırın altında kaçta donar? Delta T kadar sıfırın altında donacaktır arkadaşlar. Donma noktası alçalacaktır çünkü. Eksi K çarpı I çarpı M. Delta T kime bağlıydı arkadaşlar? Buradan eksi bir nokta seksen altı su çözücüsü için sabit bir sayım. I de çözeltide çözünen tanecik sayısı. Şekerim arkadaşlar C altı H on iki O altı çözündüğünde moleküler olarak çözündüğü için Ne olacaktır? Tanecik sayı değişmeyecektir. Katıdan A Q oldu. Bir tanecik vardı. Bir tanecik. Tanecik sayım değişmedi. Molalitemi bulalım. Molalitem N bölü G idi derişim türünden. Mol sıfır virgül beş arkadaşlar buradan. Çözücümün kilogram cinsinden değeri sıfır virgül dört. bir virgül yirmi beş molal olarak molal olarak bulacağım arkadaşlar çözeltimin derişimini. Yerine yazdığımda buradan eksi iki virgül üç yüz yirmi beş santigrat derece olarak bulacağım. Dolayısıyla çözeltim sıfırın altında eksi iki virgül üç yüz yirmi beş santigrat derecede donmaya başlayacak arkadaşlar. Dördüncü örneğin çözümündeyiz. iki yüz gram suda sıfır virgül bir mol kalsiyum klorür çözülüyor. Çözeltinin donma noktası yani donmaya başlama noktası nedir diye soruluyor arkadaşlar. Bir sıvıda katı bir madde çözüldüğü için donma noktası alçalması bekliyorum. Ne kadar alçalacak? Delta T kadar alçalacak. Delta T kime bağlı? K çarpı I çarpı M'ye bağlı. Burada K'mız sıfırın altında olduğu için eksi başında var. bir virgül seksen altı su çözücüsü için I tanecik sayısı kalsiyum klorür iyonlaştığında bir tane kalsiyum iyonu ve iki tane klor iyonu toplam üç tanecik yapacaktır. I yani tanecik sayım üçtür. M derişimler türünden molalite mol bölü G'dir. Mol çözünenin mol sayısıdır. sıfır birdir. G de çözücünün kilogram cinsinden değeridir arkadaşlar. O da sıfır ikidir. Dolayısıyla molalitem derişimler türünden molalitem sıfır beştir. sıfır beşi yazdığım zaman arkadaşlar delta T eksi iki virgül yetmiş dokuz olacaktır. Sıfırın altında kalsiyum klorür çözeltimi arkadaşlar eksi iki virgül yetmiş dokuzda donmaya başlayacaktır.